Saygıdeğer Çorum kamuoyu, hepinizi saygıyla, sevgiyle, en kalbi muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah bizlere 36 yaşımızda belediye başkanlığını 2004'te nasip etti. Geldiğimizden günümüze, doğduğumuz bu topraklara, ekmeğini yediğimiz bu topraklara, bu topraklar üzerinde yaşayan halkımıza elimizden geldiğince hizmet etmeye başladık ve elhamdülillah yaklaşık 17 yıldır da bu topraklarda hizmet anlamında bir numara olduk diyebiliriz. Şöyle ki biz hizmetlerimizde kendi ölçeğimizdeki Türkiye'deki ilçelerle yarışırız. Büyük ilçelerden ve illerden kendimize örnek projeler temin ederiz ve bunları da hayata geçirmeye çalışırız. Elhamdülillah 2004'te geldiğimizde ilçemizin yolları genelde stabilize, kaldırma olmayan Bir ilçe iken bugün baktığımızda yoldan değil doğalgaz kullanılabilir bir ilçe haline geldiğimize kendimiz gibi herkes de buna şahittir. AK Parti'nin neferi olarak, AK Parti'nin bir belediyesi olarak yapmış olduğumuz projeleri sayın milletvekillerimizin desteğiyle hayata geçirmenin mutluluğunda yaşıyoruz. İlçemizde önce geçim kaynağı olarak 1950'lerde başlayan kömür madenleri, Türkiye Kömür İşletmelerine ait kömür madenleri, akabinde tarımsal olarak çiftçilik yaptığımız çeltik, yani sizlerin anlayacağı pirinç ekimi yapıyor vatandaşımız. Buradan da memleketimize, ilçemizin halkının geçimine maddi olarak buradan bir kazanç sağlıyoruz. Bizden öncekinde dönemde, bizden önceki belediye başkanımızın önderliğinde bir tekstil fabrikası yapıldı. Burada 230 kişi istihdam ediliyor. Ve selam işsizlik anlamında sıfır noktada diyebileceğimiz bir ilçenin belediye başkanıyız. Bundan da tabii ki gurur duyuyoruz. Özellikle son 17 yıldır ilçemize şehircilik anlamında katma değer olarak katmadığımız hiçbir şey kalmadı diyebiliriz. Şöyle ki doğalgazından yoluna, toplu konut idaresinden göletine, Opruk Barajı'nın kenarına yaptığımız tatil köyü diyebileceğimiz nitelikte olacak mesire alanına, tümüyle halkımızın refah düzeyinin de maddi olarak iyi olması nedeniyle inşallah bunların da bir sosyal faaliyette bulunabilmelerini ve buralarda yaşam standartlarını yükseltmeyi hedefledik. İnşallah bunu da başarıya ulaştıracağız. Hükümetimizin, milletvekillerimizin Dodurga ve il teşkilatımızın verilmiş olduğu destekle Türkiye Kömür İşletmelerinden belediyemizin uhdesine geçen sinema salonu, düğün salonuna çevirdik. Yaklaşık 1 milyon lira gibi bir maddi kaynak sağlayan burada Murat Kurum Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Akabinde Türkiye Kömür İşletmelerinden belediyemizin uhdesine geçen eski futbol sahası alanını burada sentetik futbol sahası yapmak için çalışmalarımızı son aşamaya getirdik. Ocak ayının ortalarına doğru ihalesini yapacağız. Diğer bir konu, Aralık 30 itibariyle spor salonunun ihalesini yapıyoruz. Yani burada gençlerimizin ufkunun açılması, gençlerimizi spora çekmek ve sporcu bir nesil yetiştirmek için çaba içerisindeyiz. Yine aynı kurumdan yaklaşık 46 dönüm çamlık alanı belediyemize geçti. Yaklaşık bu çamlık alanı 50-60 yaşında olan çamlar Burayı gençlik merkezi düzeltiyorum. Millet bahçesi yapacağız. Akabinde özellikle Sayın Vekilimiz Oğuzhan Kaya'nın bizzat ilgilenmesiyle yarı olimpik yüzme havuzu var. Burayı inşallah ya tamiri yaptıracağız. Eğer tamir olmazsa kapalı bir alan dönüştürmeyi hedefliyoruz. Kapalı tamir olmazsa burayı sıfırdan tekrar yüzme havuzu yapmak en büyük hayallerimizden ve hedeflerimizden birisi. Diğer konu 2600 nüfus olan bir ilçeye bazı büyük ilçelerde olmadığı halde biz birinci etabı yaptık. Yaklaşık 2 yıldır vatandaşlarımız birinci etap TOKİ'de oturuyorlar. İkinci etabı 160 kişilik bir toplu konut idaresine site şeklinde konutlar yaptırdık. O da 2021'in en geç Mayıs ayında buraya taşınmış ve yaşamaya başlamış olacaklar. Doğalgaz. Çoğu büyük ilçelerde olmayan doğalgazı geçen sene 2019'dan itibaren ilçemizde tüketilmeye başlandı. Şu anda vatandaşlarımızdan olumlu anlamda tenkitler alıyoruz, dualar alıyoruz. İnşallah şu anda da abone sayısı olarak 850'yi buldu. Seneye de az bir mahallemiz kaldı, az bir abonemiz kaldı. O abonelikler de yapıldıktan sonra bütün vatandaşlarımız, talep eden vatandaşlarımız doğalgazdan yararlanmış olacak. Bir yılı geçti, bir katma değer olarak, maddi olarak GES'imizi yaptık. Ortalama bu parası olarak da söylemde sakınca görmüyorum. 2020, 2018'de başladık, 2019'da elektrik üretmeye başladık. 25 bin lira gibi de ek bir gelir sağladık. Şu anda da ihalesini yaptık. Bu GES projesine ilave olarak 80 kV'da önümüzdeki günlerde alan müteahhit çalışmaya başlayacak. Bunu gönül isterdi ki belki bir eksiklik yaptık. Bunu 1 megawatt, 2 megawatt, 3 megawatt bu şekilde büyütseydik de gelir anlamında daha da rahat bir ortama geçmiş olsaydık diye düşünüyorum. Yani burada tabii ki gururla da söylemek isterim. Bazı şeylerde takip edilmek çok güzel bir şey. Niye? Küçük bir belediyesin. Bugün GES'i yapmışsın, yaklaşık 3 yıldır GES'i kullanıyorsun. Ama bakıyorsun ki bizim 10'a katlayan belediyelerimiz veya da 3'e katlayan nüfus bazında belediyelerimiz yeni yeni GES yapıyorlar. Yani takip edilme derken de bunu diyorum, hoşumuza gitmiyor değil. Tabii şu akla gelebilir, peyderpey konuşuyormuş gibisine. Arkadaşlar 2004'ten itibaren öyle güzeller eserler bıraktığımıza inanıyorum ki yani bir çırpıda hepsi aklımıza geliyor. Ama şu var, Dergilerimizi açtığımız zaman veya da vatandaşlarımıza biz ne yaptık diye sorulduğu zaman aklımıza gelmediği için de bunlardan tabiri caizse kopya da çekiyoruz. Özellikle halkın içinde iç içe yaşatma sonrasında bu vatandaş, bu Dodurga'mız için de geçerli, başka yerlerde için de geçerlidir. Ama Dodurgalı burada nankör değildir. Yapılanı da görüyor, yapılacak olanlarına da inanıyor. Ve de şu var, eğer ki selamun aleyküm dediysen buna da aleyküm selam demiştir. Bunun karşılığında sonuçta 5 yılda bir önlerine gittiğimizde bunun karşılığında vermiştir. Ben sizin vesilenizle Dodurgalı kardeşlerime, büyüklerime, küçüklerime hepsine şükranlarımı sunuyorum. Ben bu vesileyle bize buraya gelerek ilçemin küçük, yapılan çok büyük ama birkaç yapılan hizmetlerini size aktarmam vesile olan siz değerli Leblebi TV yetkili kardeşlerime teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki baharla birlikte sizi burada misafir etmek istiyoruz. O zaman nelerin yapıldığını yerinde görerek bunları hep beraberce görüp yaşayıp halkımıza da haber yapacağınıza inanıyorum. Teşekkür ediyorum.